Büyükşehir Belediye Başkanımız, sivil toplum örgütlerimizin ve siyasi partilerimizin çok değerli başkanları, çok kıymetli hayırsever ailemiz, değerli basın mensupları, ben de hepinize sevgi ve saygı sunarak konuşmama başlıyorum. Ve böylesine hayırlı bir iş için bizi bir araya getiren Cenab-ı Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun diyorum. Güzel, hayırlı bir iş için bir araya geldik ve bugün hepimizin bildiği gibi Arefe günümüz, yarın mübarek Kurban Bayramımız. Ben bugünkü Arefemizi ve yarın inşallah idrak edeceğimiz mübarek Kurban Bayramımızı şimdiden tebrik ediyorum. Ülkemize ve bütün İslam alemine de hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Tabii ki Kayseri'de görev yaptığım süre içerisinde sık sık bana soruluyor. Kayserimizin en çok nesini beğeniyorsunuz? Dün de bir televizyon programı münasebetiyle bu soru bana sorulduğunda ben gönlü zengin, hayırsever insanlarımızın çokluğunu seviyorum, onu beğeniyorum diye ifade ettim. Gerçekten Kayserimiz bu anlamda ülkemizin bütün şehirlerine örnek olacak çalışmalar yapıyor. Kayserimizde gördüğümüz birçok okulumuzun, birçok camimizin, birçok sağlık ocağımızın, hastanemizin yapımında hayırseverlerimizin çok büyük bir katkısı var, desteği var. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Vefat edenlere de Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Az önce müftü vekilimiz de ifade etti. Bu güzel hayırlı işleri yapanların amel defterleri kapanmıyor. Ve buralarda insanlarımız namaz kıldığı müddetçe, çocuklarımız Kur'an-ı Kerim öğrendiği müddetçe vefat ettikleri takdirde dahi amel defterlerine sevap yazılmaya devam ediyor. Böylesine hayırlı bir işe imza attıkları için, vesile oldukları için ben Sait Bey'e ve Cavit Bey'e tekrar teşekkür ediyorum. Allah kabul etsin diyorum. Ve az önce de yine ayakta tekrar Sait Bey'le konuştuk. İnşallah yakın zamanda bir araya gelip yeni bir hayır işine de başlayacağız diye umut ediyorum. Öyle mi Sait Bey? Tamam mı Sayın Bakanım? Oldu değil mi? Bir de mermercilerimiz bir hayır işine söz vermişti. Evet, Sayın Bakanımız da şahitlik etti. Evet, amacımız Kayserimizde çocuklarımızın, evlatlarımızın sağlıklı bir şekilde eğitim görmeleri. Bunun için tekli eğitimi önemsiyoruz. Çocuklarımızın sağlıklı, güzel mekanlarda eğitim görebilmeleri için hep birlikte çalışıyoruz. Sayın Bakanlarımızla, milletvekillerimizle önemli bir noktaya geldik. İnşallah hızlı bir şekilde tamamlayacağız. Ezan-ı Şerif okunuyor. Ben bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Hayatta olan gazilerimize de huzurlu, sağlıklı bir yaşam diliyorum.
Ramazan Kurban Bayramı münasebetiyle lütfen trafikte dikkatli olalım, emniyet kemerimizi takalım, şerit ihlali yapmayalım. Trafik kazalarının birçoğu bunlardan kaynaklanıyor. Tekrar bayramımızı, Arife günümüzü tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyor. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.
Alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, açılışını yaptığımız Cavit Yurttaş Camii'ni hayırlı uğurlu eyle. Kurban Bayramı'nın coşkusunu hissetmeye başladığımız şu güzel günde, Ayasofya'mızın ibadeti açılışının sevincini henüz yaşıyorken, Kayseri'mizde bir caminin daha açılışına bizleri buluşturduğun için sana hamd ediyoruz. Hamdımızı, şükrümüzü kabul eyle ya Rabbi. Biraz sonra içinde ibadet edeceğimiz camimizi ve Kabe'nin birer şubesi olan bütün camilerimizi Beytullah'ın ruhundan, Hazreti İbrahim'in tevhidinden, Hazreti İsmail'in teslimiyetinden mahrum eyleme Allah'ım. Camilerimizi sevgili Peygamberimizin omuzunda kerpiç taşıyarak inşa ettiği ve içinde sahabe-i kiramı yetiştirdiği, ümmetini ilmek ilmek dokuduğu Mescid-i Nebevi'nin ruhuna uygun olarak en güzel şekilde istifade edebilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Bizi ve zürriyetimizi, çocuklarımızı, gençlerimizi, nesillerimizi namazsız, ibadetsiz, duasız bırakma Allah'ım.